Evet, şahitler kimse gelip kayıt yaptırsın.
Ha. Şişt, Cemal, sizin şahidiniz kim lan?
İşte şahit, bilmem.
Ben oluveren.
<laughs> Lan ne ben oluveren? Allah'ın delisi. Deliden şahit mi olur?
Deli deli deme lan.
Ya ben de olurum. Şeref duyarım vallahi.
Hakikaten Cemal, ne yapacağız şahit olayını?
E işte hepsi olsun.
Ha, hepimiz oluveren.
E öyle bakmayın ya, hepiniz olun işte, ne olacak, ne olur ki?
Olur değil mi?
Olur yani tabii.
O zaman buyurun.
Ha. Hadi gidiyorsun.
Hadi bakalım. Hadi.
Buyurun.
Gel.
Buyurun ikramımız.
Ah, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyur.
Çelenginiz var.
Bize kim çelenk gönderir ki?
Hakikaten ya. Bizim evlendiğimizi kimse bilmiyor. Kim gönderdi çelengi?
Vallahi Güzelköy muhtarlığı yazıyor.
Aa, Niyazi.
Ha. Vay be. Niyazi'ye bak sen. Adamsın vallahi. İyi tamam, sağ ol. Sağ ol. Ne oldu?
Bahşiş.
Ha. Buyur. Çok sağ ol. Sağ ol.
Teşekkürler.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol.